Amerika'dan hepinize yeniden selamlar sevgili dostlarım. Ben Anıl Ardıç. Yepyeni bir macera ile karşınızdayım. Sevgili dostlarım, uzun zaman önce Amerika'yı yeniden keşfediyoruz serimiz vardı. Uzun bir ara verdik ona böyle. Kamplara gittik, işte Kanada'ya doğru Amerika'dan arabalar sürdük, Kanada sınırlarına gittik vesaireler yaptık. Bütün hepsini bulabilirsiniz YouTube kanalımda. Hepsi var. Bu sefer de nereye gidiyoruz? Yepyeni bir yer buldum kendime. Oraya doğru gidiyoruz. Şu an yoldayız. Ohio'dan çıktık. Tennessee'ye gidiyoruz. Ohio'dan Kentucky'yi geçeceğiz. Kentucky'den aşağıya Tennessee'ye geçeceğiz. Tennessee'de Pigeon Forge diye harika bir şehir buldum. Nereydi ismi unuttum. Knoxville. Knoxville şehri. Ha, özür dilerim. Buraya da yazayım. Knoxville şehrine çok yakın. Bütün rotayı da size göstereceğim. Yolumuzun üzerinde de harika bir şelale var. Bu iç Amerika'nın, bu bölgenin Niagara'sı diyorlar bu şelaleye. Oraya gideceğiz. Yolda orayı ziyaret edeceğiz. Orayı göreceğiz. Oradan aşağıya devam edip Tennessee'ye varacağız. Peki bu şehir niye bu kadar önemli? Bu şehir niye bu kadar güzel? Aslında şehir çok küçük. 6300'lük bir nüfusu var şehrin. Kasaba diyeyim daha doğrusu. Çok küçük Pigeon Forge ama çok fazla etkinlik var. Ne var? Amerika'nın en büyük Hollywood mum, ne diyorlar? Bal mumu müzesi burada. Orayı gezeceğiz, orayı göreceğiz. Bununla beraber birkaç farklı müze var. Onları göreceğiz. Harika, o bal mumu müzesinin içinde harika şeyler var. İnternetten baktım. Charlie Chaplin'in, ondan sonra işte siyah giyen adamların vesaire, o Will Smith vesaire böyle bal mumu heykelleri mevcut. Onları göreceğiz. En önemli aslında beni bu şehre götüren şey ve bu şehri bulmamı sağlayan şey Titanic Müzesi mevcut. Titanic Müzesi'ni de göreceğiz. Burada Titanic'ten 400 adet gerçek parça eserler var diyeyim. Onları göreceğiz. Titanic'in neredeyse gerçek boyutlu yapısı var. Onları göreceğiz. Konak, yani Titanic'in içine girmiş olacağız. Aslında en çok heyecanlandığım yer burası. 400 adet de hem yolcuların hem de Titanic'ten olan, Titanic'in parçaları olan orijinal parçalar mevcut. Onları göreceğiz. Kasaba çok güzel görünüyor. Baya böyle nasıl diyeyim? Hani bu iç bölgenin böyle Las Vegas'ı gibi çok böyle şeyli, nasıl söyleyeyim, böyle Canlı, turistik, harika bir yer. Mükemmel state parkları var. Zaten bu gideceğimiz şey de neydi? Cumberland Şelaleleri. Harika bir şelale, çok büyük bir şelale olduğu söyleniyor. İşte bu bölgenin Niagara'sı dendiğinden dolayı bunu söylüyorum ben de. Gidip oraları göreceğiz dostlarım. Çok heyecanlıyım. Umuyorum güzel olacak her şey. Yolumuz var. Buradan, yani bulunduğumuz yerden yaklaşık 5 saatlik bir yol var. Bunun 2-2,5 saatini şelaleye ulaşana kadar devam edeceğiz. Oradan devamda bir 2-2,5 saatte oradan devam edeceğiz. Knoxville'e doğru. Knoxville'den biraz da kayacağız. Bu Pigeon Forge'a ulaşmış olacağız. Umuyorum her şey yolunda olur. Orada bir otelde kalacağız. Otel fiyatları da bu arada oldukça uygundu. Baktım böyle işte 70-80 dolar gecelik. Gayet uygun fiyatlar. Şehir uygun da geldi orası bana, bilemiyorum. Gidelim oraya bakalım başımıza orada neler gelecek. Videoya devam ediyoruz. Maceraya devam ediyoruz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı sakın unutmayın dostlarım. Devam edelim. Dostlarım geldik, Cumberland Şelalesindeyiz. Sanıyorum Cumberland diye okunuyor veya Chamberland diye. Şimdi şelalenin aşağısına doğru inmeye ve görmeye çalışacağız orayı. Umuyorum görebiliriz. Şapkamızı da değiştirdik. Bunu taktık. Şöyle güzel oldu. Gidiyoruz. Burası mükemmelmiş bu arada. Burası işte aynı zamanda Cumberland Eyalet Parkı. Mükemmel bir yer, mükemmel bir doğa. Oraya giderken buraya uğradık. Ama buralarda harika kamp alanları var. Buralarda mükemmel kamplar yapılabilir. Bakın bu lokasyonları sizlere bırakıyorum. Buralara yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Bu gördüğünüz şelaleye İç Amerika'nın, yani bu bölgenin Niagara'sı diyorlarmış dostlarım. Öyle anılıyormuş. Büyük bir şelaleymiş. Biz de görelim bakalım ne kadar büyükmüş. Birazdan bir de drone kaldırıp yukarıdan da bu bölgeye bakacağız. Bakalım ileride bizi neler bekliyor. Bu arada ayı varmış bölgede. Öyle şeyler gördüm, levhalar gördüm. Siyah ayı. Bilmiyorum. Gidelim bakalım. Umarım ayılarla karşılaşmayız. Abi olaya bakın şimdi. Şurayı size göstermem lazım. Burayı hepimizin görmesi lazım. Mükemmel. Wow.
Evet, bayağı serin. Şimdi nereye iniyoruz bilmiyorum. Öyle bir yol bulduk. Kayaların şeylerini görüyor musun bak?
Evet.
Çizgileri.
12.
Onlar işte şey biriktikçe, tortu biriktikçe kayalaşıp arada taşlar, kayalaşıp taşlar. O şekilde devam ediyor.
Gözünü istersen ver bana.
Yo, takacağım. Oo, buradan da seyir şeyi varmış, balkonu varmış. Burası da çok iyiymiş. Buradan da harika görünüyor. Bak buradan daha fazlası varmış ama kapatmışlar burayı.
Ben sana değil mi? Gidiyor.
Yok, demek bak şu ağaçları görüyorsun. Demek ki su buraya kadar geliyor. Bayağı yüksek geliyor hem de. Yani tabii.
O yüzden tehlikeli dönem bir dönem kapatmışlar.
Demek ki. Ama şu görüntü mükemmel. Wow. Dostlarım, yola devam ediyoruz. Şimdi hala bu şeydeyiz, şelale bölgesindeyiz. Ama moral bozuk. Ne oldu?
Ne oldu sence?
Ya drone'u düşürdüm. Sizin için bak, size video çekeceğim diye drone'u düşürdüm. Hem de nereye düşürdüm? Şelaleye.
Ben dememe rağmen dedim ki su çekecek mi?
Evet, bana dedi ki bak dedi problem yaşarsın. Burada dedi uçurma. Ben dedim ki denemedim daha önce. Deneyelim.
Denedim.
Şelaleye çok yaklaştım. Kontrolü kaybettim. Cup. Su oradaki şeyle büyük ihtimalle kuvvetle drone'u suya aldı. Ve drone gitti. Drone'un kapağı var geriye. Bak böyle. Drone'un geriye sadece kapağı kaldı. Drone'u düşürdük. Mecbur yeni drone alacağız şimdi. Neyse ki eskiydi. Zaten yenilenmesi lazımdı yavrum. Yenisini almam lazımdı. Değil mi?
Diyor ki ya şey var ya.
Bana da bahane oldu işte. Ne var?
Neyse bu bir tane mesel vardı, atasözü vardı, unuttum şu anda.
Atasözü mü? Heh.
Tam hatırlamıyorum da. Yani ona şey benzer yani, neyse söylemeyeceğim.
Söyleme söyleme. Ayıp. Söyleme öyle şeyler.
Söylemeyeceğim.
Öyle yeni bir drone yazıyordu bana. Düştü. Görüntüyü alsaydık bari. Görüntü çok güzeldi ya. Son çektiğim görüntü çok iyiydi. Ama gitti maalesef. Dronesuz kaldık dostlarım. Kanalıma abone olup bildirim zilini açın da drone alayım ya.
Drone alayım bari. Siz bari beğenin şu videoyu. Drone gitti. Kaybettik koca drone'u. Bak altta katıl tuşu var. Katıl tuşuna da bas da destek ol da. Drone alalım ya. Bak şuraya kaybettik. Suyun kenarına bakıyor bizimki de bulabilir miyiz diye. Bulsak ne yapacaksın?
Ne bileyim bir kalan bir şeyinden belki bir çalışır.
<laughs> Kalan bir şeyi var. Bak burada kapağı kaldı. <laughs> Kamera kapağı kaldı.
Çalıştırırız tekrar.
Ya, kurutup tekrar mı çalıştıracağız?
He, belki belki öyle bir güzel teknoloji yapmışlar ki.
<laughs> Yok o kadar güzel teknolojiden değildi. Zaten en düşüğüydü biliyorsunuz. Ay.
Hey.
Öyle işte dostlarım. Katıl butonunu da yazdım buraya. Katılın. Yeni bir drone alalım ya. Öyle ama buralar mükemmel. Önemli değil. Drone, giden drone olsun. Alırız yeniden. İşin esprisi neymiş? Bu kimmiş? Chamberlain Falls. Burada bir anıt var da şöyle ona bakıyoruz. Burası mükemmel dostlarım. Ben çok beğendim burayı. Harika, bak şu açıdan da göstereyim. Birkaç açıdan baktık. Bir de şuradan hatta kendimi çekeyim dur. Bak şöyle göstereyim. Mükemmel buralar. Mükemmel. Yani çok güzel bir uçuş yapıyordum. Şuradan kaldırdım drone'u, bak şuradan. Tamam mı? Şuradan drone'u kaldırdım. Şöyle bir geniş aldım. Tam böyle döndüm. Böyle şeye doğru akıyordum böyle. Şelaleye doğru yavaş yavaş akıp yükselecektim. Ama şu şelale çok kuvvetli. Şu suyun akışındaki o büyük ihtimalle aşağıya bir şey var. Ben de öğreniyorum işte, bu da bir tecrübe. Büyük ihtimalle aşağıya doğru bir çekim var. Drone'u o çekime kaptırdım. Çok yaklaştım. Böyle yani çok güzel bir manzara izliyordum. Yukarı gidemedim. Bastım, çektim yukarıya. Drone gitmedi. Hop kayboldu. Sağlık olsun. Öyle yürüyüşe devam ediyoruz. Buradan zaten şehre geçeceğiz. Akşam oradayız. Daha vaktimiz var. Biraz böyle buraları bir keşfedelim. Fazla da uzaklaşmadan ayılar varmış. Buraları bir keşfedelim, bakalım. Şuraya bir bakalım mı şu uca? Oradan şehre gidelim. Şehirde harika şeyler bizi bekliyor. Asıl zaten şehir bomba olacak. Oradan devam edelim dostlarım. Sevgili dostlarım, geldik, şehirdeyiz. Artık araç sürüşü bitti. Yorulduk da 5 saat kadar bir yol. Bir de yürüdük işte orada State Park'ta falan. Şu arkamda görmüş olduğunuz otelde kalacağız. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Burası harika bir yer. Ben burayı çok beğendim. Dedik ki yürüyelim yani. Bu 15 dakikalık bir yürüme mesafesinde gideceğimiz restoran. Buranın çok meşhur ve güzel restoranıymış. Zaten internetten de bakmıştım. Buraları araştırırken adını görmüştüm. Neydi ismi? Local Goat. Yani lokal keçi. Öyle bir ismi var. Yani bölgesel keçi. Bu bölgenin keçisi.
Geçti.
Bakalım oraya gidiyoruz. Çok beğendim. Bu arada helikopter turları varmış. Yarın ya da akşam bir bakacağım.
Bilmiyorum, helikopter turu da yapabiliriz kafayı kırıp. Bizim sağımız solumuz belli olmaz. Bakın tam burada helikopter turları var.
Sorun değil.
Bir bakacağım, şu an kapalı görünüyor da. Fiyatlara falan bir bakarız. Belki yaparız, belli olmaz. Bu arada tam şurada, arkamda, önümde daha doğrusu ters bir bina var. Onu çok uzaktan gördüm. Bu biliyorsunuz Avrupa'daki bazı şehirlerde de, Hollanda'da da vardı sanıyorum. Öyle meşhur ters bina. Yarın orayı da ziyaret edeceğiz. Ya çok çok güzel şeyler var etrafımda. Bak burada ne yazıyor? Old Time Photo diye bir yer var. Oraya da bir bakarız. Bilmiyorum. Her yeri gezesim var. Şey oldum yani, keyiflendim böyle şehre gelince. Çok hoşuma gitti. Kendimi böyle uzun zamandır bir tatil yerinde hissetmemiştim. Şu an öyle hissediyorum. Bir tatil bölgesinde böyle free. Hani öyle bir his var içimde. Buraları gezeceğiz. Şu an tam önümde. Siz görmüyorsunuz ama yaklaşınca tekrar göstereceğim. Yarın orada olacağız. Bak şurada Titanic gemisi var. Koca gemi orada. Bilmiyorum sen görebiliyor musun? Dur bir de şöyle çevireyim. Bak tam şurada. Ama yaklaşıyoruz. Oraya doğru gideceğiz zaten. Oraya gidince de göstereceğim. Burayı çok merak ettim. Bura neymiş? Old Time Photo. Restoran falan mı acaba? Yoksa? Bakıyorum. Merak ettim bir saniye. Burayı çok merak ettim. Open every day. İçeride şey var. Eski zamanların kıyafetleriyle fotoğraf çektirebiliyorsun. Çok ilginç. Girmek istemedim. Birileri şey yapıyor ama gidip bakalım mı? Gel bir içeri bakalım, sonra tekrar kayda başlarım. Bir içeri bakayım da belki müsait değillerdir. Rahatsız edeceğiz milleti. Devam ederiz sonra. Sevgili dostlarım, geldik, restorandayız. 25 dakika kadar bekledik. Şimdi restorandayız. Rahat 25 dakika bekledik. İçerisi çok güzel. Şu an saat 8:50. Burası 10'da kapanıyor ama hala kapıda 25-30 kişi var. Kuyruk. Çok beğendim, çok güzelmiş. Böyle high top olan yüksek masaların olduğu bir bölüme oturabildik. Yer bulduk. Şöyle bir barı var hemen karşımızda. İçerisi çok hoş. Siparişlerimizi de verdik. Bekliyoruz. Açlıktan öldük. Yiyelim. Yiyelim. Konuşacağız. Günaydın dostlarım. Günaydın. Sabahı ettik. Şöyle elimiz yüzümüz de kaydı yiyeceğiz. Sabah ettik. Günaydın size. Manzaramız böyle odamızdan. Harika, hoş. İdare eder yani. Güzel bir alan burası. Çok hiç yüksek bina yok. Dağlık, taşlık. Hoş bir alan. Çok güzel şeyler yapacağız bugün. Umuyorum yani güzel şeyler planlıyoruz. Önce kahvaltıya gideceğiz. Otel kahvaltıları pek beni mutlu etmediği için otelde kahvaltı yapmayacağız. Otelin kahvaltısı var ama gerek yok yani, oldukça kötü. Hiç bulaşmayacağız ona.
Belki bir kahve alırız aşağıdan, o kadar. Sonra kahvaltıya gideceğiz. Oradan Titanic'e. Biletimi de aldım zaten. Oradan Titanic'e geçeceğiz. Daha sonra müzeye gideceğiz. Balmumu Müzesi'ne. Oradan da şey buldum. Ne diyorlar ona? Bu göreceksin zaten ya. Böyle tek kişilik küçük raylı bir sistemin üzerinde ormanın içerisinde gidiyorsun ya. Onu yapacağız. Adını unuttum. Onu buldum. Bakacağız. Güzel şeyler bizi bekliyor. Yeni uyandık. Kendime gelmeye çalışıyorum. Bu arada otel için 60-90 küsür dolar para ödedik. Normalde daha indirimliydi. Bir hata yaptığımız için değiştirmek zorunda kaldık. Bir 30 dolar ekstra ödedik. 66 dolardı. Yok, 62 dolar mıydı? Öyle bir şeydi. Bir 30 dolar ekstra ödemek zorunda kaldık. O yüzden biraz daha yükseğe geldi bize. İndirim vardı. İndirimden faydalanamadık daha doğrusu. Genel olarak ama oteller, etraftaki oteller işte 85, 120, 190 öyle o aralarda böyle gidiyor yani, değişiyor. İndirimlerle böyle farklı fiyatlara gelebiliyor. Şu an herhalde kapkara görünüyorum. Şöyle şöyle ha. Ha şimdi nur cemalim göründü. 2 saattir karanlıkta konuşuyormuşum. Öyle işte dostlar. Gidelim. Gidelim, kahvaltı yapalım, kendimize gelelim. Sonra da yolumuza devam edelim. Bu arada şehir böyle nasıl diyeyim, küçük bir Las Vegas desem yanlış olmaz. Yani küçük bir Las Vegas ama büyük bir Las Vegas'ı ya o kadar da değil gerçi de, yani çok canlı bir şehir. Hiç beklemeyeceğimiz şeyler var yani. Hiç aklıma gelmeyecek şeyler var. Çok güzel arabalar var bir kere yolda. Çok ilginç şeyler var. Güzel bir şey vardı. Hard Rock Cafe vardı. Dün oraya bir uğradık. Falan filan. Güzel işte. Neyse gidelim dostlarım, gidelim. Vakit kaybetmeyelim.
Dayıya bakıyor muyum? Arkaya bak. Evet.
Thank you. Return. Wow.
İkinci kata gideceğiz.
İkinci kata mı? Kahvaltıya geldik dostlarım. Mekan burası. Geldiğimiz yer. Şuranın güzelliğine bakar mısın? Müthiş. Bayıldım. Gerçekten çok hoş.
Evet, kahvaltımız. Burada güzel bir sebzeli yumurta. Siparişimi verdim de bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle bir dilim ekmekle mısırlı bir şeymiş bu. Galiba Meksikan usulü bir şey büyük ihtimalle. Diğer tarafta waffle'ımız var. Durumu siparişleri verdik. Acıktık. Buradan sonra burayı yiyoruz. Neredeyiz? Titanic'teyiz. Şunu ben bir gömeyim. Sonra Titanic'e geçelim. Titanic'i de bitirdik dostlarım. Titanic de bitti. Arkamda görüyorsun Titanic. Kendime de güzel bir şapka aldım. Şimdi devam ediyoruz. Nereye? Bal Mumu Müzesi'ne gidiyoruz. Hollywood yıldızlarının olduğu o harika Bal Mumu Müzesi bu bölgenin en büyük, daha doğrusu Amerika'nın en büyük müzelerinden biri olduğunu okudum. Bilmiyorum. Göreceğiz gidip. Oraya gidelim, vakit kaybetmeyelim. Arkamızda dondurmacı var. Titanic Ice Cream. İronik ama olsun, bir Titanic Ice Cream yeriz. Titanic Ice Cream yiyip Bal Mumu heykellerine gidiyoruz. Sonra da sürprizim var videonun sonunda. Hollywood Bal Mumu Müzesi. Şurada size King Kong'u göstereyim. King Kong. Bak Emmoğlu orada.